Bodrum Girişimci İş Kadınları Derneği'nce Bodrum'da Çocuk İçin Sanat Zamanı isimli kermes düzenledi. Etkinlikten elde edilecek gelirle çocuklara ücretsiz piyano kursu vermek hedefleniyor. Bodrum Girişimci İş Kadınlar Derneği'nce çocuklara ücretsiz piyano kursu verebilmek için bir kermes düzenlendi. Bodrum'da Çocuk İçin Sanat Zamanı isimli kermes, Cumartesi günü Ortakent'teki Muert Restoran'da düzenlendi. Çeşit çeşit el emeği ürünlerin satıldığı kermeste arkadaşıyla birlikte ürettiği seramik çalışmaları da satan Bilge Çöpür, Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Bunları atölyemizde yapıyoruz. Hemen e, Midtown'un karşısında alt sokaktayız. Atölyemiz orada var. Aynı zamanda kurs veriyoruz. Bu şekilde. Güzel Sanatlar Fakültesi'nde okuyoruz burada. Seramik bölümündeyiz. Son senemiz. E, bu kermese daha çok fincanlar var. Yaptığımız <clears throat> el yapımı kaselerimiz var. E, Türk kahvesi fincanı, onun haricinde filtre kahve fincanı. Bu şekilde.
Bodrum Girişimci İş Kadınları Derneği Başkanı Nedret Demir ise çocuklara piyano kursu vermek için bu kermesi düzenlediklerini dile getirerek şöyle dedi.
İlk öncelikle e, bu projeye destek veren girişimci ve iş kadınlarıma destek e, desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. E, çünkü biz iyilik zincirinin birer halkasıyız ve e, halka ne kadar e, sıklaşırsa o kadar güçleniriz, o kadar birlik ve beraberliğimiz artar. E, bugün de burada e, çocuklarımızın sanatsal faaliyetlerinin Bodrum'da artması için buradayız. E, büyük şehirlerde çocuklar daha şanslı, e, daha çabuk e, sanatsal faaliyetlere, e, spora, e, farklı kurslara ulaşabiliyorlar ama Bodrum ve e, ilçelerimiz olarak biz bu kadar büyük şehirler kadar şanslı değiliz. E, bu durum için de biz ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde e, müzik olarak, e, müzik ruhun gıdasıdır deriz hep. E, sanatsız kalan bir milletin sanat damarlarından, hayat damarlarından biri kopmuş demektir der atamız. Buna dayanaraktan e, çocuklarımıza bu e, sosyal sorumluluk projesi sonunda e, piyano alıp hep beraber çocuklarımıza ücretsiz piyano kursu vermek amacımız. E, bugün de hep birlikte bu amaç üzerine beraberiz. Umarım e, ilerleyen zamanda çocuklarımızın kursunu çekersiniz, böyle haber yaparsınız kurs gören e, çocuklarımıza. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için, bize destek verdiğiniz için.